Susuk Game bir oyun videosu izleyeceğiz.
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었습니다.
Arkadaşlar gördünüz mü orada? Dur. Videoyu durdurayım bir dakika. Ar- arkadaşlar dur. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu televizyonu görüyor musunuz? Orada ne olduğunu görüyorsunuz ya. Bir tane daha oraya saklamış. Öbür iki tane orada bacak açmıştı. Bunlar da bacak açtırmış. Korkmuş daha önce saklamış. Öbürküsü de almış. Bu fakirler de böyle kazanıyor. Görüşürüz ben. Arkadaşlar bu video on bin like gelsin.